Merhaba arkadaşlar. İlk direksiyon eğitimine başladığımız zaman siz araç başına geldiğiniz zaman hem eğitimlerde hem de direksiyon sınavında şu aracınızın kaldırıma yakın ön sağ lastiğine şöyle ayağınıza dokunaraktan başlıyorsunuz. Yani lastikleri kontrol ediyorsunuz. Artı aracınızın kaburga kısmında herhangi bir vuruntu var mı ona bakıyorsunuz. Bu şekilde. Ya yakıt akıntısı var mı ona bakıyorsunuz. Bu şekilde baktıktan sonra aracın ön kapısını sol elinizle açıyorsunuz ve şuradaki mandal var. Şu mandal. Şu mandalı şöyle kendinize doğru çekiyorsunuz. Geçtiğiniz zaman bu sürücü koltuğu görmüş olduğunuz gibi bu mandalı çektiğiniz zaman şu aracınızın ön kaputu açılmak için şurada bir ok var. Okun hemen altında şurada bir emniyet pimi var. Şu pim. Şu pimi şöyle ittiriyorsunuz sola doğru. Şu pim ittirdiği zaman bu kapak açılmış oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bu vaziyette bırakıyorsunuz. Bu bölümden size sınavda sorulan bölümler var veya size say diyecekler. Önceki derslerimde bunları ben size anlatmıştım. Yine şöyle bir özet geçeyim. Cam silecek suyu kabı, akü, artı ucu, hava filtresi, sigorta kutusu, hidrolik fren yağı kabı, motor bölümü, motor yağı koyma kapağı ve yağ ölçme çubuğu. Görmüş olduğunuz ikisi beraber Clio'larda. Şurada yedek su kabı. Şurası da radyatör bölümü. Sayıyorsunuz. Saydıktan sonra kaputu bu vaziyette aşağı indirip şu sesi duyaraktan kilitlemiş oluyorsunuz. Sonra aracınızın arka kısmına kaldırımdan gidiyorsunuz yola çıkmadan ve bagajı buradan açıyorsunuz. Şu bölümden bagajı açıyorsunuz. Evet, şu bölümde bir mandal var. Şu mandalı bastığınız zaman şöyle ses geliyor tık diye. Yani şu. Elinizle buna basıyorsunuz ki bagaj açılmış oluyor. Yine arka bagajdaki bu malzemeleri sayıyorsunuz. Sınavda size soruyorlar veya size sayın diyorlar. Önceki derslerimde saymıştım, yine söylüyorum. İlk yardım çantası, kriko, tekerlek patladığı zaman aracı yukarı kaldırmaya yarar.
Reflektör. Herhangi bir teknik arıza durumunda aracınızın önü ve arkasına konulur. Bijon anahtarı, tekerlekteki bijonları sökmeye yarayan anahtardır. Bijon anahtarı. Takoz. Herhangi bir arıza durumunda aracınızın tekerleğinin önü ve arkasına koyarsınız. Şu yangın tüpümüz. Şu da aracın malzemelerini bulunduğu çanta. Şu altta da yedek lastiğimiz var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu sayım işlemi bittikten sonra kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra şöyle sola bakıyorsunuz. Herhangi araç geliyor mu falan diye. Önce emniyet, sonra bu şekilde sürücü koltuğuna giderekten diğer ayarları yapmaya çalışacağız şimdi. Kapıyı açtık. Koltuk ayarını yapacağız. Koltuk ayarının videosunu ayrı çekeceğim. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.